Neler söylemek istersiniz?
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Doğduğum gün tekrar dünyaya geldim. Doktorların, hemşirelerin, personellerin kim baktıysa hepsine çok teşekkür ederim. Çok güzel ilgilendiler, çok güzel baktılar. Onların çabasıyla, kendi çabamla iyileşmeye çalıştım. Fazla konuşamayacağım.
Geçmiş olsun.
Bugün doğum gününüz mü?
Yok.
Doğum gününde şey yaptınız.
Doğum günü gün kendime geldim.
Doğum gününüzde kendinize geldi.
Evet.
Burada doğum günü kutlanıldı. Zehra Hanım'ın doğum günü burada
Tekrar geçmiş olsun, biz sizi yormayalım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir de görüntü alalım şöyle. Bugün anneniz uzun bir aradan sonra taburcu oldu.
Allah razı olsun.
Neler söylemek istersiniz?
Yeniden bir hayata geldi annem.
Evet.
Çok günler, kötü günlerimiz geçti, iyi günlerimiz geçti. Allah razı olsun doktorlarımızdan, hemşirelerimizden, bakıcılarımızdan. Tekrar yeniden bir hayata kavuştu.
Ne zaman, ne kadar süredir hastanede?
1 Mayıs'tan beri hastanede yatıyor, yoğun bakımda.
Evet. O günlerde neler yaşadınız siz anneniz buradayken, biraz bahseder misiniz?
Annem yani o günler baya bir kötü bir süreçti. Allah kimseye göstermesin. Herkes inşallah bu kötü günleri tekrar yaşamayız.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Zafer, anestezi reanimasyon uzmanıyım. Zehra Hanım'ı solunum sıkıntısı ve öksürük şikayetleriyle acil servise önce geldi. Acil servisteki hekim arkadaşlarımız ilk müdahalesini yaptı. Daha sonra COVID servisine yatışı olan hasta durumu kötüleşti, ağırlaştı bir süre sonra. Biz hastamızı yoğun bakımımıza aldık. Entübe ettik ve mekanik ventilatör desteği sağladık. 2 ay zarfında uzun bir tedavi süreci geçirdi. Bu esnada trakeostomisini açtık. Solunum cihazıyla bir süre daha devam ettik. 2 ayın sonunda toplamda hastane süresi de 75 güne yakın bir süre. Sürenin sonunda şifa ile eve taburcusunu yaptık.
Teşekkürler hocam.
Normal. Artık normal asansörlere biniyorsun.